Türk Halk Müziği sanatçısı ve klarnet virtüözü Cengiz Yurtseven, Çık Harput'un Başına adlı şarkısına klip çekmek üzere Elazığ'a geldi. Yurtseven klibinde tarihi Harput Kalesi ve çevresine değer verdi. Türk Halk Müziği sanatçısı ve klarnet virtüözü Cengiz Yurtseven, Çık Harput'un Başına adlı şarkısına klip çekmek üzere Elazığ'a geldi. Sanatçı Cengiz Yurtseven, yeni klibinin çekim çalışmalarına devam ederken Keban, Arapgir, Ağın ve Kemaliye ilçelerinin ardından son olarak çekim için Elazığ'ın tarihi Harput mahallesindeydi.
Çık Harput'un başına, seyret Elazığ'ı. Bu güzel aziz şehir, gakkoşların diyarı. Bu güzel aziz şehir, gakkoşların diyarı.
Elazığ'a olan sevgisiyle bilinen ve birçok çalışmasında Elazığ'a yer veren sanatçı Yurtseven, Harput'un musiki olarak büyük bir birikime sahip olduğunu dile getirdi.
Ve Harput büyük bir musiki olarak büyük bir tarihe sahip, büyük bir e, musikiye sahip. E, onun için Harput'tan e, bizim Eğin'le Harput arası zaten aynı. İkisi de olmazsa olmazlarımız. E, düşündüm ki zaten e, Harput'la Eğin arasında işte e, Arapgir var, Ağan var, Keban var. E, bir mozaik burası. E, ne yapalım? Bir yeni bir sözler yazdım. Harput'tan Divriği'ye kadar yazdım.
Sanatçı Cengiz Yurtseven, Elazığ bende bir sorumluluk diyerek Elazığ'a olan sevgisinden bahsetti.
Elazığ bende bir sorumluluk. E, sazımızla, sözümüzle bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Elazığ'sız yapamayız biz. E, gerçekten çok özel insanlar, misafirperverler, o sekiz köşe şapkadaki anlatılan özelliklerin hepsi Elazığlılarda var. Bilmiyorum, bende bir Elazığ'a karşı bir e, aşırı bir sevgi var, aşk var diyelim yani.
Yurtseven yeni klibi hakkında konuştu.
Klipte de üç gündür uğraşıyoruz. Ee, burayı en sona bıraktık ki sakin sakin çekelim. Çünkü burayla başlıyor Harput'la. Ee, sağ olsun Engin kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Alper Çubukçu kardeşime de çok çok teşekkür ediyorum. Elazığ Elazığ'ım, hem baharım hem yazım. Sekiz köşe şapkalı yiğittir gakkoşlarım. Sekiz köşe şapkalı yiğittir gakkoşlarım.